Tekrardan hoş geldiniz bu akşam e, sizlerle olmak güzel. Allah'a hamdü senalar olsun. Tekrar bizi buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Geçen haftaki olayı tekrar hatırlayacak olursak Asiye validemizin arkadaşlar ilk zamanları. Şimdi olaya biraz giriyoruz burada. Giriş yaptık, gelişme kısmındayız. Hepinizin bildiği hikaye Hazreti Musa'nın arkadaşlar doğum hikayesi. Devrin Firavun'u bir rüya görüyor. Kötü bir rüya görüyor. Sonra e, yanına işte kahinleri, o rüya tabircilerini çağırıyor, getiriyor. Diyor ki bu rüyayı tabir edin. Onlar da şu şekilde tabir ediyorlar. Diyorlar ki bir tane erkek çocuk çıkacak. Bu erkek çocuk senin saltanatını yerle bir edecek. Saltanatının korkusu var. Bundan dolayı arkadaşlar devrin Firavun'u ne yapıyor? Mısır'daki bütün doğan erkek çocuklarını öldürtüyor. Şimdi bak bu mantığı biraz anlayalım diyeceğim ama bu mantık biraz yani anlamayalım biz bunu zaten. <laughs> Yani öyle anlaşılacak bir şey değil. Düşünün, Paris'te bir tane Firavun var. Ya benim saltanatım gidecek. Bundan sonra bir rüya görüyordu. Yani olan bir şey de yok daha. Bir faraza bir şeyin üzerine doğan bütün erkek çocuklarını öldürtüyor. Bu ne kadar büyük bir şey yani. Yani biraz Firavun mantığındaki arkadaşlar korkunun da ne kadar etkili olduğunu da biraz o manada görmüş oluyoruz yani. Ve tabii ki bu rüyayı gördükten sonra çocuklar öldürülüyor. Fakat dünyaya kim geliyor arkadaşlar? Hazreti Musa. Hazreti Musa'nın annesi çocuğu doğunca tabii telaş ediyor. Erkek bir çocuk. Öldürülmesi lazım. Fakat Allah Hazreti Musa'nın annesini arkadaşlar ilham ediyor. Diyor ki bu çocuğu biraz emzir. Emzirdikten sonra bunu e, nehre koy. Bir sandığın içerisine koy. Bu ileride peygamber olacak. Sen kısa süre sonra tekrar çocuğunla bir araya geleceksin. Tekrar çocuğunla bir araya geleceksin ve bunlardan herhangi bir endişe ve korku duymayacaksın diyor. Şimdi bakın burada benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Olay gerçekleşiyor mu? Bu şekilde yapılıyor mu? Yapılıyor değil mi? Hazreti Musa'nın annesi çocuğunu bir tane tahta bir sandukaya koyuyor, nehre koyuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu olayı biraz yorumlayın yani. Siz yorumlayın. Bu olay yapıldı. Bir tane bebek daha körpe, kırkı bile çıkmamış. Belki çok küçük bir bebek veya bir aylık, iki aylık, üç aylık neyse artık yani. Böyle bir bebeğin bir nehre koyulması yani. Bu olaya ne dersiniz?
Hiçbir tedbir almadan yani boşluğa bırakmış. Çünkü köpeği var, tilkisi var, kurdu var, ne bileyim timsahı var. Yabancı yabancı insanlar var alabilecek. Yani muz- şeyler muhafızların görevi zaten bebekleri toplamak. Herhangi bir muhafızın önüne de düşebilir.
Evet.
O yüzden
Yani bir anneye yakışır mı sizce bu? <laughs> Öyle soralım yani. Biz anne değiliz ama bir anneye yakışır mı?
tek opsiyonu kalmış gibi abi. Ölecek, ölmendense ben en azından şey yapayım. Hani bırakayım.
O şekilde şey olsun.
Allah korusun demiş.
Tam
Bırakmış.
Yani tam tevekkül. Aslında çıkan arkadaşlar manzara bu. Şimdi bakın anne, yani annelik duygusu, Üstad Hazretleri diyor ya, annelik duygusuyla tavuk civcivlerini korumak için arslana, köpeğe saldırır. Ya tavuğun eti ne, budu ne? Zaten eti yok, bir budu var yani. Onu yani bir gagası var, bir şeyi var. Yani ne yapacak o köpeğe? Köpek sıktığı zaman öldürür onu çok rahat. Ama annelik duygusuyla arkadaşlar hareket ettiği için Ne yapıyor? Köpeğe karşı evlatlarını koruyor. Kim gelirse canı pahasına. Anneler bazen bazen böyle kazalarda veya bazı şeylerde oluyor ya, böyle yavrusuna sarılmış, onun hani gelen tehlikeye karşı onu korur halde diyorlar ki işte o şekilde vefat etmiş veya depremlerde falan da oluyor. Yavrusuna sarılmış bir şekilde. Şimdi arkadaşlar annelik bunu annelik bunu yapamaz. Yani bazı insanlar var ki çocuğu bir odada bırakmıyor bile yani. Gözü gibi ikide bir de bakıyorsun işte şudur budur falan filan. Normalde bir anne bunu yapamaz. Buradan benim biraz çıkardığım şey şu oldu. Yanlış o da olabilir ama yani çıkan verdiğim e, mesaj diyelim. Hazreti Musa'nın annesinin de gerçekten Allah'a olan itimadı. Allah ona ilham ediyor. Yoksa arkadaşlar çocuğu koyduğun anda bu nehir ya bir takla attı mı bitti, çocuk öldü yani, gitti. Ama Allah ona ilham ediyor ve bu ilhamın neticesinde Hazreti Musa'nın annesi aynen bu şekilde arkadaşlar hareket ediyor. Olaya devam edelim. Ondan sonra ne yapıyor? E, gidiyor biliyorsunuz o sandık tam da Firavun'un sarayının önünde gö- görevliler tarafından yakalanıyor. Yani filmleri vesaire falan da olduğu için bildiğiniz için getiriyorlar. Açıyorlar, bakıyorlar bir tane ne? Bebek. Hem de ne bir bebek? Erkek bebek. Asiye burada arkadaşlar ilk defa sahneye bizim için o manada çıkmış olacak yani. Firavun bu çocuğu görünce bakıyor ki bir erkek. Ya diyor ben bütün erkek çocuklarının öldürülmesini emrettim. Niye bu çocuklar yaşıyor? Hemen öldürülmesini emrediyor. Fakat hemen orada devreye kim giriyor arkadaşlar? Asiye giriyor. Diyor ki bir rivayette şöyle ya diyor sen diyor bir yaşına girmiş çocukları diyor söylemiştim bak bu daha körpe bebek daha bir yaşına girmemiş öldürmeyelim. Bir şeyde de diyor ki bana da sana da neşe kaynağı olacak sevimli bir çocuk diyor. Öldürmeyelim onu. Olur ki bize fayda sağlar, ileride onu evlat da edinebiliriz diyor. Hemen burada. Yani Hazreti Musa'ya arkadaşlar Asiye'nin sahip çıktığı ilk nokta aslında burası. Ve bundan sonra da var. Birkaç tane daha e, şey olarak yerleri de var. Tamam diyor. Firavun da demek ki böyle makul şeyle geldiği için midir? Bir taraftan da arkadaşlar başka şeylerde, başka tefsir kitaplarında şu bilgiyi aktarıyor. Diyor ki Firavun'un erkek çocuğu da olmuyordu. Bundan dolayı da utanıyordu, sıkılıyordu. Yani kız çocukları var, erkek çocuğu olmuyor. Biraz da ondan dolayı da milletin erkek çocuğu olmaması için e, böyle bir şey de yapıyor olabilir. Diyor ki belki ileride e, evlat edinebiliriz. Tamam diyor, çocuk arkadaşlar öldürülmekten vazgeçiyor. Tamam, çocuk kurtuldu. Ama arkadaşlar endişe, korku, endişe kimin yüreğine düştü? Annesinin yüreğine düştü. Firavundan kurtarmak için nehre koyduk çocuk gitti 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 gitti. Kimin kapısında durdu? Firavun'un kapısında durdu. Tabii kadın bu haberi duyunca arkadaşlar birkaç gün kendisi tabiri caizse kendinden geçiyor.
Uzaktan uzağa kız kardeşine git diyor. Diyor ki orayı bir yokla. Hani ne oluyor, ne bitiyor, çocuğa ne yapacaklar vesaire falan diye. Kız kardeşi de demek ki saraya böyle girip çıkan bir insan ki e, durumu görüyorlar. Kız kardeşi hatta orada Firavun, e, Firavun ve eşine şu tavsiyede bulunuyor. Diyor ki eğer diyor müsaade ederseniz ona güzelce bakabilecek, onun her işini görebilecek size bir aile diyor tavsiye edebilir. Bir rivayette de şu var arkadaşlar, sekiz gün boyunca Hazreti Musa hiçbir şey emmiyor. Herhangi bir süt vesaire falan emmiyor. Tabi bu böyle uzayınca da, bu süre uzayınca da Firavun'un biraz böyle acıdığını söylüyorlar. Bütün biliyorsunuz kadınları topluyorlar. Kadınlar teker teker işte yani süt anneyi bulmaya çalışıyorlar. Kimin sütünü emecek acaba diye. Tabi o haberi duyan annesi, bakın burada hemen bir parantez açayım. Ee, yani iyi tutabilirseniz çok iyi olur. Bakın bu çok önemli bir şey. Şimdi ilham etti demiştik değil mi? Yani ilham etti Allah. Annesine dedi ki sen onu nehre koy, biz onu koruyacağız. Ne oldu? Firavundan kaçtı, nehre koyuldu. Ne oldu? Firavun'a gitti. Bakın bir imtihan mı arkadaşlar bu? İmtihan. Yani Allah'ım hani haşa vahiy değil ama ilham. Allah'ım sen bana böyle söylemiştin ama işte bak niye böyle oldu? Hani bunu Firavundan koruyacaktın falan. Bak imtihanın arkadaşlar katmerlisi belki tabiri caizse. Yani bir ikinci bir imtihanda insanın inanç dünyasındaki olan yani şeyi de görebiliyorsun. Ve demişti ya biz seni tekrar onlarla buluşturacağız. Yani orada bile bazen derler yani var işin sonunu seyreyle. Yani acele etmemek lazım bazı olaylarda. Bazen olaylar belki arkadaşlar can yakıcı olabilir, can sıkıcı olabilir ama acele etmemek lazım. Sonuna bir bakmak lazım. Sonunda bir hayır olabilir. Aynen bu misal. Hemen işte annesi de hemen sıraya giriyor. Süt annesi oluyor ve arkadaşlar evladına hem de Firavun'un sarayında bakan bir insan oluyor. Bir şey de bu arkadaşlar. Farklı bir olayda hani demiştik ya birinci faydası, ikinci faydası, yorulmadınız değil mi inşallah? Yani böyle şey gibi diyorum, biraz hızlı gidiyorum. İkinci olayda arkadaşlar bir gün Hazreti Musa, bu da bir yine bir tefsir kitabında geçen bir şey, biraz teferruat bir şey ama e, yani anlatılmada fayda olabilir. Bir gün Hazreti Musa elinde bir tane sopa Mehmet çocuk oynuyor, gidiyor Firavun'un kafaya küt bir tane <laughs> indiriyor. Tabii indirince Firavun hopluyor yerinden, diyor ki hemen öldürün bunu işte falan filan <laughs> ee, şey, böyle de bir insan. Şimdi bakın saray ortamını biz bilmiyoruz. Sarayda yetişmediğimiz için saray, hizmetçiler, herkes elin önünde işte el pençe duruyor. Hiç kimse gık edemiyor falan filan. Bir de yani gerçekten öldürüyor, anında öldürüyor. Şimdi gelecek ilerideki hikayelerde bakın neler var yani, geliyor. Öyle söyleyince hemen Asiye yine tekrar devreye giriyor. Ya diyor bak bu bir daha küçük çocuk diyor, bu aklı yok yani, çocuk bu yani, hani yapabilir diyor. İstersen diyor bunu bir e, test edelim diyor. İki tane diyor Kabın içerisinde, bir kabın içerisinde şöyle küçük bir ateş parçası koyalım. Bir tanesine de diyor bir para veya bir şey koyalım. Bakalım diyor hangisini alacak diyor. Yani çocuk olduğunu anlamak için. Yani ona diyor ki bu çocuk bu yapabilir yani davranışından. Hazreti Musa gidiyor arkadaşlar. Tam paraya doğru elini uzattığı anda yani melek eliyle Hazreti Musa'nın ateşe doğru elini şey yapıyor. Ve diyor ki işte bak işte yani çocuk diyor. Bak Allah yani koruma, himaye böyle bir şey. Yani Firavun'un sarayında belki bir, bir numaralı düşmanının sarayında muhafazaya arkadaşlar değil mi? Yani burada verilen aslında misaller hepsi Allah'a olan imanın güçlülüğüyle alakalı diye ben kendi kendime mesaj çıkarıyorum. Ve sonrasında devam edip giriyor. Evet. Yani buradan da anladığımız şu: sarayın içerisinde Firavun'dan gelebilecek tüm tehlikelere karşı arkadaşlar Asiye validemiz hemen ortaya çıkıyor. Hazreti Musa'yı ne yapıyor? Koruyor. Koruma görevi verilmiş. Ha, bu iman etmiş miydi, etmemiş miydi? Onunla alakalı çok fazla bir bilgimiz yok. Onu biz bilmiyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü başlığımız Asiye validemizin iman etme meselesi. Buraya kadar tamamız değil mi? Kopmadık konudan. Baştan böyle geliyoruz yani işte. Kimdi, isimleri neydi, olayı anlattık. Üçüncü başlıkta iman etmesi. Asiye'nin arkadaşlar ne zaman iman ettiğini tam olarak net bir şekilde bilmiyoruz. Fakat şöyle enfes bir olay var. Efendimiz Aleyhisselam Miraç'tayken miraca çıkıyor malumunuz. Miraç'tayken burnuna çok güzel bir koku geliyor. Bu kokunun sebebini nereden geldiğini Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Diyor ki bu koku nereden geliyor? Cebrail Aleyhisselam da diyor ki bu koku Firavun'un kızının kuafözü olan kadından ve onun çocuklarından geliyor diyor bu koku. Miraç'ta Efendimizin burnuna gelen bir koku. Bu kokunun sebebini diyor ki Firavun'un kızının berberi olan kadın ve çocuğunun kokusudur bu diyor. Detayını sorunca arkadaşlar Cebrail Aleyhisselam'a, Cebrail Aleyhisselam olayı anlatıyor. Bir gün kızının e, saçlarını tararken bu kuaföz hanımefendi arkadaşlar tarağı tak yere düşürüyor. Yere düşünce arkadaşlar alırken ne diyor sizce? Ne demiş olabilir? Kuaföz hanımefendi tarak yere düştü, bir şey diyecek orada.
Eyvah.
Eyvah. <laughs> Değil tabii ki. Eyvah yandık yani falan.
Evet.
Korkunun şeyinde de olabilir. Doğru. Başka?
Allah demiş.
Allah demiş de olabilir. Tekrar böyle tarağı alacağı zaman arkadaşlar söylediği bir şey var. Bizim de sohbetlerin ilk konusuydu. İlk konumuz neydi? Bismillah. Evet. Bismillah diyor yani. Bismillah deyince, şimdi bak burada da Bismillah, hani bir ont parantez bir araya girelim. Bismillah burada karşımıza geldi. Geçen Aymaz abinin böyle bir kısa bir e, şeyde YouTube'da bir sohbetini koymuşlar. Ali İhsan Tolu abi var. Üstadın talebelerinden bu tıp ilmini Üstad Hazretleri onu öğretmiş. Böyle bitkilerin şifa verme özelliğini anlatmış. Çok enteresan. Hayatını okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok enteresan bir insan.
O diyor ki ben diyor risaleleri okumaya başlardım. Birinci sözden başlardım. Gelirdim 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 yirmi dokuzuncu söze kadar. yirmi dokuzuncu sözde anlamadığım bir yer olduğu zaman tekrar diyor birinci söze dönerdim. Birinci, birinci söze dönerdim. Bismillah'ta orada arardım bu e, anlayamadığım meselenin şeyini. Yani Bismillah'ın hani demişti ya ne büyük bir tükenmez bir hazine olduğunu falan diye girişte biraz burada da anlıyoruz. Şimdi olaya tekrar dönelim. Kuaföz hanımefendi arkadaşlar şeyi düşürdü. E, tarağı düşürdü. Alırken ne dedi? Bismillah dedi. Bismillah'ı duyunca Firavun'un kızı dedi ki e, sen babamı mı kastediyorsun dedi. E, yani Rab olarak, çünkü o Firavun herkes ona tapıyorlar yani şu. Hayır dedi. Ben senin babanın da benim de Rabbi olan Allah'ı kastettim dedi. Böyle söyleyince hemen Firavun'un kızı dedi ki ben bu olaydan babama bahsedebilir miyim dedi. Yani bahsedebilirsin dedi. Tabi bahsedildi. Olaya bahsedildiği zaman arkadaşlar hemen geldi. Firavun geldi. Dedi ki ey kadın sen benden başka bir Rab mı ediniyorsun deyince ben seni de beni de yaratan alemlerin Rabbine inanıyorum dedi ve arkadaşlar olay burada bitmiş oldu. Bitmedi tabi yani. İşkence dönemi başlayacak artık. Şimdi yani e, burada şunu düşünüyoruz bakın aslında biraz hani benden olmazsan başına gelebileceklerin de göstergesi. Şimdi bakın burada dikkat edilecek nokta bence şu. Bir, sarayda çalışan bir hanımefendi. Herhalde öyle yeteneksiz bir kadın değildir. Demek ki başarılı bir kadındır. Yani saraya alınmış. Öyle sıradan önüne geçen herkesi saraya almazlar. Ama bakmıyor ona. Yani sen nasıl olur da ben, bana inanmazsın? Ben Rabbim. Hani siz benden izin almadan nasıl iman edersiniz diyor Firavun. Hazreti Musa'nın Rabbine biz iman ettik deyince o sihirbazlara öyle kızıyor. Şimdi bakın Firavunluk demek ki arkadaşlar böyle bir şey. Ve ondan sonra arkadaşlar Firavun bunun üzerine o kadına işkence etmeye başlıyor. Yani sen nasıl olur da benim dediğimi yapmazsın diye. Sonra inek şeklinde arkadaşlar yapılmış bakırdan bir heykel eritiliyor. Çünkü yani biraz düşünmeye çalıştım ben de gerçekten insanın aklı hafıza, hafsalası almaz yani. O bakır arkadaşlar eritiliyor ve kadın çocuklarıyla beraber onun içerisine atılıyor. Şimdi bakın hani hatırlayın Kabil ve Habil'de de hemen öldürme, hemen kaba kuvvete başvurma, işkence vesaire falan. Ve kadının arkadaşlar gözleri önünde çocukları teker teker atılıyor. Teker teker atılıyor, atılıyor, atılıyor. En sonunda bu bir rivayet, birkaç tane daha rivayet var. En sonunda emzirdiği küçük çocuğu kalıyor. Onun da atılacağı zaman düşünsenize annesiniz yani hani biraz önceki anne örneklerini düşünün. Gözünüzde çocuklarınız atılıyor. Yani kafayı yer insan yani. Deli, deliye döner yani şey olarak. Tam o atılacağı zaman arkadaşlar e, emzirmekteki olduğu o emzikli olan çocuğu arkadaşlar konuşuyor. Diyor ki anacığım diyor korkma. E, bu diyor Allah'ın emridir. Hiç endişe etme. Allah sana daha çok güzel şeyler verecek. O yüzden diyor hiç endişe etmene gerek yok şeklinde söyleyince e, kadını da işte o e, çukurun içerisine arkadaşlar ne yapıyorlar? Atmış oluyorlar.
Şimdi bu birinci e, olay. E, birinci olay. Şimdi nereden, niye anlatıyoruz arkadaşlar bu olayı? Haz, e, Asiye'nin iman ettiği olayı bulmak için. Ne zaman e, Asiye iman etti? Bir tane rivayet arkadaşlar bu. Bu olay olurken Asiye de orada çocuklar işte öldürüldüğü zaman, çocukların ruhları çıktığı zaman annelerine diyor ki anneciğim işte biz ahirete gidiyoruz, sen sakın şey yapma, korkma diye endişe ediyor. Bu konuşmaların diyorlar ki Asiye tarafından duyuldu. Duyulunca da Asiye de orada direkt iman etti. Birinci arkadaşlar iman ettiği meselesiyle alakalı. İkinci mevzuda arkadaşlar şu: Hazreti Musa'nın Firavun'la karşılaşması. Madem o zaman diyor şey sen, ben de diyor sihirbazlarımı getireceğim, sen de gel. İkiniz karşılıklı bir şey yapacaksınız. Sihirbazlar sihirlerini sergiliyorlar. Hazreti Musa da geliyor. Bakın yine emir yani. Bismillah'taki geçtiğimiz şeyde mevzu gibi. Bir tane odun, yani onun basit bir odun parçası olduğunu söylüyor ama Allah'ın adına ve Allah adıyla hareket ettiği için yere atınca biliyorsunuz kocaman bir ejderhaya dönüşüyor. Bütün o sihirleri yutuyor. Yutunca oradaki sihirbazlar da Allah'a iman ediyorlar. Asiye validemizin de arkadaşlar bu olayla beraber e, iman ettiğini söylüyorlar yani.
Firavun ne yapıyor abi Asiye'nin şey yapmasına karşılık?
Heh, aynen öyle. Şimdi arkadaşlar dördüncü başlık geliyor. İşkence ve zulüm dönemi başlıyor. Şimdi bakın e, yani dedik ya, bu arkadaşlar bu mücadele, bu mücadele e, iman ve küfürün mücadelesi insanın yaratıldığı bu zaman itibariyle bile var. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda biliyorsunuz ayet-i kerimeler de var. Bizim önümüze getirecek. Tam sorduğun yerde geliyor şimdi. Bir ayet-i kerime diyor ki Elif, Lam, Mim. Müminler sadece iman ettik demeleri sebebiyle kendi hallerine bırakılıvereceklerini mi zannediyorlar? İmtihana tabi tutulmayacaklarını mı zannediyorlar? Yani sadece iman edilmiyor, iman etmeyle bitmiyor. Müminlere söylüyor bunu. Sınava tabi tutulacaksınız. Kendi halinize bırakılmayacaksınız. Biz elbette kendilerinden önce yaşamış olanları denedik. Bu olay ne zaman gerçekleşti arkadaşlar? Hazreti Musa zamanında, yani Efendimiz zamanında değil. Ta bilmem kaç yüzyıl önce. Bak biz bundan kendilerinden önce olanları denedik. Denendi şu anda yani. İşte ilk önce kuaför hanımefendiyle denendi. Şimdi geliyor Asiye validemize gelecek. Allah elbette şimdiki müminleri de imtihan edip iman iddiasında sadık olanlarla samimiyetsiz olanları elbette ortaya çıkaracaktır. Yani arkadaşlar dünyayı imtihan yeri olarak gördüğümüz için öyle diyor. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Yani ahireti kazanıp kazanmama buradaki yapılacak olan şeylerle alakalı olduğu için imtihana tabi tutulacağız. Bizim bir programda da vardı değil mi? Yani niçin imtihan ediliyoruz? İşte Allah bizi neden imtihan ediyor sorusu. İmtihana tabi tutacağız. Niçin? Kömürle elmasın birbirinden ayrışması lazım. Cenneti hak edebilecek bir konuma gelmek lazım. Üstad Hazretleri'nin enfes cümlesi, zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, Cehennem de lüzumsuz değil. Arkadaşlar cennet öyle ucuz değil. iki euroya, beş euroya, üç euroya, beş euroya olmuyor yani. Cennet için biraz gayret edilecek. Cehennem de lüzumsuz değil. Niye? Çünkü öbürü çalışıyor, gayret ediyor, bir kıvama geliyor. Öbürü tırnak içerisinde yattığı yerden e, yok böyle bir şey.
Yani cehenneme gitmek için de gayret lazım abi. O kadar, o kadar pirinç necaset varken.
<laughs> Yani bizim şeyin güzel bir sözü vardı. Hekimoğlu İsmail'in güzel bir sözü vardı. Diyor ki dünyada da ahirette de yanmanın yolu plajdan geçer diye bir şey vardı. <laughs> Yani o tür ortamlara dikkat etmek lazım. Bu manada arkadaşlar geçen bir şey. Bir de Efendimiz Aleyhisselam arkadaşlar hadisi şerifi var. Diyor ki sizden önceki ümmetler içinde öyle kimseler vardı ki zalimler tarafından yakalanır, kendisi için bir çukur kazılır ve sonra o çukurun içine gömülürlerdi. Başları gövdeleri arkadaşlar testereyle kesilirdi. Hatta ve hatta etleri demir taraklarla böyle kemiklerinden çıkarılırdı. Ama onlar dinlerinden dönmezdi. Bunu arkadaşlar hani Efendimiz Aleyhisselam'ın o boykot dönemi, işkenceler, zulümler arttığı zaman sahabiye söylediği bir şey. Yani biraz hafif sitem neticesinde de olabilir. Sitem demeyelim de yani ya Resulallah hani meta nasrullah diyorlar. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye sordukları zaman Allah Resulü onlara bu örneği veriyor. Diyor ki sizden öncekiler böyleydi. Onlar imanlarından dönmediler. İşte gördük arkadaşlar. Kuaföz olan hanımefendinin durumu yani. Yani çocuklarını atıyorlar, kendisini atıyorlar ama hiç geri adım yok. Bismillah'a bak bir kelime, bir kelime Allah'a inanma kelimesi. Bu da arkadaşlar önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi imtihana dedin ya e, Eslem, imtihana tabi tutulma sırası kime geldi? Asiye validemize geldi. Hem de kim tarafından geldi arkadaşlar? Yıllarca aynı yastığa baş koyduğu eşi tarafından, Firavun tarafından. Şimdi bakın empati yaparak düşünelim. Saraydasınız. İmkanlar, işte siz söyleyin ismini, hizmetkarlar, nöbetçiler, şunlar bunlar. Arkadaşlar bu, bu hayatı terk edebilmek kolay bir şey değil yani. Hani zaten bir şey yoksa adam e, açlıktan gelmiş, sefaletten gelmiş. Yani istediği kadar artistlik yapsın yani. İçin zaten sıfır dibi görmüşsün baba, daha ne yapacaksın yani. Ama öyle değil yani. Saraydaki bu imkanlardan hem de en yakın eşinizden geliyor ve gerçekten insanların bile tarif edemeyeceği işkenceler yaptığını söylüyorlar. Bu işkenceleri yapıyor. Neden? Çünkü iman ettiğini söylüyor. Artık o da safını belli ediyor yani şey olarak. Bu işkence şeyi de arkadaşlar şöyle, elleri ve ayaklarını sıkı sıkıya direklere bağlıyorlar. Üstüne büyük kaya parçaları arkadaşlar koyuluyor. Yani büyük kaya parçaları koyuluyor. Aynı işkenceyi nerede de görüyoruz biz? Hatırlayın, Bilal Habeşi'de ve Ammar ailesinde de görüyoruz değil mi? Yani işte aynı şey yani. Yani ne peki problem? Ben Allah'a inanıyorum demek. Hani Hazreti Ebu Bekir'in Efendimiz Aleyhisselam için söylediği şey var ya, ya bir insan sadece Allah'a iman ettiği için mi bu insana bu eziyeti ediyorsunuz diyor. Yani sadece dedi ki ben sizin tanrılarınıza, ilahlarınıza inanmıyorum, ben Allah'a inanıyorum diyorsunuz ama kabul etmiyor işte. Bakın böyle bir şey var yani. Hani hazmedememe gibi bir problem var. Aslında bu iki düşüncedeki şey.
Peki bu kadın bu kadar işkence içerisinde arkadaşlar bir an olsun inancından vazgeçmediğini kitaplar yazıyor. Çok kavi bir imanı var. Sohbetin başında söylediğimiz arkadaşlar mevzuya gelecek yani şimdi. Neden? Çünkü Allah'a karşı çok ciddi manada inanmışlığı var. Sadece artık son kertede, artık gücünün de bittiği yerde ellerini açıyor ve Allah'a arkadaşlar ne yapıyor? Dua ediyor. Dua. Kur'an-ı Kerim'de geçen o ayet-i kerime dua. Ha, burada şunu da söylüyorlar. Bu işkence esnasında Allah'ın değişik ikramlarda bulunduğunu da söylüyorlar. Bu da arkadaşlar olabilir. Yani gündüz işkence ettikten sonra akşamlar işte veya başka zaman dilimlerinde meleklerin ona gölgelik ettiğini de söylüyorlar. Bilemeyiz yani. Orası bize kapalı. Yani yakın zamanda da bazı insanların öyle şeyleri var ya, yani farklı farklı haller yaşıyoruz biz diyor işte hücrelerde, şuralarda, buralarda. O Allah'ın arkadaşlar bir ikramı oluyor. Gerçekten o imtihanı belki geçince, hani şeyde de öyle değil mi? Yani sınavlarda da öyle. Şimdi üniversitede okuyorsunuz. Yani birinci sınıfın sınavlarını geçince ikinci sınıfa geçiyorsunuz. Yani bitmiyor imtihan. İkinci sınıfınkiler belki biraz daha zor. Üçüncü sınıfınkiler biraz daha zor. Yani bilgisayar oyunlarında da zorla, yani zorluk derecesi belki arta arta da gidiyor olabilir yani. Bu da aynı şekilde. Ee, Asiye validemiz aynı zamanda bu sıkıntıları çekerken arkadaşlar duasında geçen köşkün inşasını da gördüğü için diyor biraz da böyle tabiri caizse tebessüm ederek e, hani o halde o şeyleri karşılıyordu. Bu halde onları daha da e, çıldırtıyor Firavun ve adamlarını. Ya biz diyor işkence ediyoruz, bu bakın tebessüm ediyor, bu bakın gülüyor gibi şeylere de gidiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar Hazreti Asiye'nin makbul olan duası arkadaşlar. En son sonuçta bitireceğiz inşallah. Buraya kadar e, geliyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen başta olan duayı söylemiştik. İşkenceler yapıldı. Belli bir süreye geldi. Artık güç, hani derler ya bizde, mum tahtaya dayandı. Dokunduktan sonra Hazreti Asiye ellerini açtı ve dua etti. Dua neydi arkadaşlar? Müminin en zor zaman dilimlerinde, bütün sebeplerin bittiği, sebeplerin tükendiği yerde sığındığımız aslında bir liman. Yani dua konusunda da biraz konuşmuştuk. Gerçekten duanın böyle gücüne inanırsanız, bu inanabilirsek, kendi nefsime inanabilirsek arkadaşlar çok ciddi bizim sığınabileceğimiz bir liman. Çünkü sebepler bitmiş. Empati yapalım, günümüze getirelim. Yok mu arkadaşlar bunun şeyi var. Bir hastalığa tutuluyorsunuz. Kapı kapı dolaşıyorsunuz. Doktor doktor dolaşıyorsunuz. Belki akrabalıkla, akrabalarımızda olabilir. Yani yaşıyoruz, biz kendimiz de yaşıyoruz. Ondan medet bekliyorsun, ondan medet bekliyorsun. Olmuyor bazen. Yani sebeplerin üstünde bir şey olması lazım. O sebepleri yaratan Allah'a dua etmek gerekiyor. O manada işte dua arkadaşlar böyle bir şey. Hazreti Asiye de tam bu dönem itibariyle arkadaşlar ortaya çıkıyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselam diyor ki mazlumun diyor bedduasından korkun. Çünkü onunla Allah arasında diyor hiçbir perde yoktur. Yani bu da Tehlikeli bir şey. Yani zulüm gören bir insanın zulüm gören bir insanın duasından, bedduasından korkun. Çünkü hiçbir şey yok. Direkt vallahi böyle şimşek gibi adamı çakabilir yani. O da bir şeylerden bir tanesi. Hazreti Asiye de arkadaşlar Firavun'un o yani gerçekten dayanılmaz işkenceleri altında ne yapmıştı? İçtenlik bir şekilde dua etmişti. Şimdi ben bu duayı okuyunca şu aklıma geldi. Başta ne demişti? İman edenlere de, iman edenlere de Firavun'un eşini örnek getir. Şimdi bakın Hazreti Musa zamanında arkadaşlar olmuş bir olay. Oradan geliyor Kur'an-ı Kerim'de Allah örneği karşına getiriyor. Sahabilere o örneği veriyor. Ondan sonra gelen bütün asırlarda o örnek var. bin dört yüz yıl geçmiş. Biz şu anda arkadaşlar Paris'te oturmuşuz. Fransa'da Paris'te oturmuşuz. Bu duayı konuşuyoruz. Bakın ne kadar içten bir dua. Tekrar okuyalım. Ya Rabbi sen kendi nezdinde cennetten benim için bir konak yaptır. Kendini benim için bir konak yaptır. Beni Firavundan ve onun kötü işinden kurtar. Beni bu zalimler güruhundan halas eyle diye arkadaşlar dua ediyor. Demek ki o kadar içten bir şekilde dua etmiş ki bu dua Kur'an-ı Kerim'e örnek olarak giriyor. Belki başkaları da bu işkenceleri gördüler ama hani bu kadar belki içten olmadı. Yani bu örnek arkadaşlar bizim için önemli bir örnek ki ondan sonraki asırlara da yansıyan bize örnek olarak gelecek şeylerden bir tanesi. Yani inandığı değerler uğrunda vazgeçmeden onları yaşayan insanların arkadaşlar bir şeyi. Ve son olarak da bir yine bir rivayette diyor ki tam o kaya parçası koy, üzerine koyulmadan Allah onun ruhunu kabzetti ve ruhu alınmış oldu. Yani bu da şey olmuş oldu. Yani böyle içten arkadaşlar bir dua. Yani iman edenlere Firavun'un eşini misal getir derken de bu. Sonuç olarak arkadaşlar ne? Tarih tekerrürden ibarettir. İyilikler ve iyi insanlar var olduğu gibi kötülükler ve kötü insanlar arkadaşlar her zaman olacaklar. İyi, yani kötü insanlar sizi kendi etraflarında dolandırmak için, inanan, inanan insanları kendilerine bağlamak için olmadığı zaman daha farklı şeylerle bir sürü şeyler yapabilirler. İşkencelere, zulümlere ne veya işte ne bileyim paradır, şudur budur vesaire gibi şeylerle sizleri bir, yani insanları yanlarına çekmeye çalışabilirler. Ama iyi insanlar da arkadaşlar her zaman inandığı değerler uğrunda hareket edip, inandığı değerler uğrunda hareket edip o değerlerden de vazgeçmemeyi kendine bir prensip olarak kabul etmiştir. Bugünkü sohbetimizde de Firavun'un eşi Asiye'yi bu şekilde bize inşallah örnek olması münasebetiyle paylaşmış olduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.